Bu son fırsatımız olabilir. Tsubasa! Tsubasa sakın durma.
Nakatsu koçun nefesinden kurtuldu. Tsubasa hızla kaleye doğru gidiyor. Bu Nakatsu için son fırsat olabilir. Wakabayashi ileri çıkıyor. Tsubasa şutunu çekmeye hazır ve topu gönderiyor. Wakabayashi kalesini savunmaya çalışıyor.
Ha? Sakın girmesin.
Gir hadi.
Top direğe çarptı.
Ben kazandım. Ha? Ha?
Şimdi bir rövaşata. Gol oldu. Maç berabere.
Başardım.
Başardım.
<laughs> Başardım. Başardım. Gol attım.
Mükemmel ikili. Başardık. Başardık. Gördünüz mü çocuklar? Şu tek suyla beraberliği yakaladık. Hepsini Tsubasa'ya borçluyuz. Teşekkür ediyoruz Tsubasa.
Hakem maçın son düdüğünü çaldı.
Hı? Wakabayashi.
kırk beş dakika güzel bir mücadele oldu ve maç berabere bitti. Eşitlik durumu maçın hala bir galibi olmadığı manasına geliyor.
Acaba şimdi ne olacak?
beş dakikalık aradan sonra sonuca ulaşmak için ek süreler oynanacak. Birinci yarı için beş dakika ve ikinci yarı için beş dakika.
Ekstra oynanacak.
Bu harika. Ortalığı inletecek ve Tsubasa'yı sonuna kadar destekleyeceğiz. Tsubasa, Tsubasa çok yaşa! Tsubasa, Tsubasa çok yaşa!
Aferin sana Tsubasa.
Teşekkür ederim.
Direkten dönen topa yaptığın röveşata gerçekten muhteşemdi. Demek o gün beni dikkatle seyrediyordun.
Aa, direğe çarptı.
Ha! Sanırım yapmayı düşündüğün şey bu değildi ama sonunda gol atmayı başardın.
Aslında biliyor musun, yaptığıma ben bile inanamıyorum. Seni yaparken görmüş ve sonra o hareketi defalarca çalışmıştım. Top direğe çarpınca aniden sıçramamın sebebi de buydu aslında.
Hı hı.
O zaman böyle devam et Tsubasa.
Hı?
Eh, Maç uzatmaya gidiyor.
Aa.
Başımız dertte.
Bacağına ne oldu Ishizaki?
Aa, iyi misin kaptan? Şu Tetsu'ya pas verirken ayağını incittin öyle değil mi?
Önemli bir şey değil çocuklar. Ben iyi durumdayım. Bakın topa istediğim gibi vurabiliyorum.
Ishizaki!
Onların karşısında bu kadar kötü oynadığımıza inanamıyorum.
Moralini bozma Taki. Tsubasa'yı biraz daha oyalayabilseydik zaman geçecekti ve bize kazanacaktık.
Üzgünüz kaptan.
Kaptan?
Bitti. Artık her şey bitti.
Hmm. Hemen bir doktora görünmen gerekiyor canım.
Yani bu uzatmalarda oynayamayacağım manasına mı geliyor?
Neden abartıyorsunuz ki? Size mühim bir şey değil dedim.
Neden hala inkar ediyorsun?
Kendini zorlama, tamam mı? Zorlaman doğru olmaz. Belki bileğin burkulmuştur.
Sen de kimsin ha? Ay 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 sen ne yaptığını sanıyorsun?
Evet haklıymışım. Senin bileğin burkulmuş. Şişlik en azından üç gün boyunca geçmeyecektir. Ama merak etme, iyi olacaksın Ishizaki.
İşte bu çok güzel. Kısa zamanda sınıfına geri dönecek.
Sen de kimsin?
Benim adım Taro Misaki.
Eyvah! Peki şimdi ne yapacaklar? Bizim sadece on bir oyuncumuz var. Kaptan Ishizaki de artık oynayamayacağına göre...
Baksanıza, aranızda futbol oynayan biri var mı? Ishizaki'nin yerine geçmeye ne dersiniz? Kimse yok mu yani? O zaman sahaya iner kendim oynarım.
Sen futbol kurallarını biliyor musun ki çok bilmiş?
Hayır. Ama eğer sonunda Tsubasa ile birlikte oynayacaksam gereken her şeyi öğrenmeye hazırım.
Aa! Durun. Eğer o kızdan başka kimse yoksa izin verin ben oynayayım.
Hı? Sen de kimsin?
Ben Nishigaka'dan Hanji Urabe. Endişelenmene gerek yok Ishizaki. Bana güvenebilirsin.
Sana neden güveneyim ki? Sen Nankatsu oyuncusu değilsin.
Biraz düşünsene dostum. Yani bir kızı oynatıp bu harika maçı mahvetmek mi istiyorsun? O futbolun A B C'sini bile bilmiyor. Hem Shutetsu'yu yenmenize çok az kaldı.
Neden onun yerine ben oynamıyorum? Ben Namabuki takımının kaptanı Kishida. Urabe'den çok daha güçlüyüm. Hem Tsubasa'nın oyununu yakından seyretmek ve öğrenmek istiyorum.
Ha, saçmalama. İzin ver ben oynayayım Ishizaki.
Onu dinleme, ben oynayacağım.
Hayır ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Bana izin ver.
Hey, durun bakalım. Bunun Nankatsu'yla Shutetsu arasında oynanan bir maç olduğunu bilmiyor musunuz?
Ama birine ihtiyacımız var.
Kazanan takım da oynar.
Tamam.
Gel Urabe.
Bunlar ne yaptıklarını sanıyorlar acaba?
Peki ben neden oynamıyorum?
Ha, sen mi?
Hı hı.
Sen de Nankatsu'dan değilsin. Seni daha önce buralarda hiç görmedim.
Ben Nankatsu öğrencisiyim. Buraya bugün taşındım.
Bugün mü?
Yeni öğrenci misin?
Demek sen yeni Nankatsu öğrencisisin, öyle mi?
Futbol oynamayı biliyor musun? <laughs> Spor yapıyor gibi bir hal.
Biraz biliyorum. Pekala.
Sen de kimsin?
Sakatlanan oyuncunun yerine sahaya çıkacak ve elimden geleni yapacağım. Adım Misaki Taro.
Bu saçmalık.
Dur, ne diyorsun sen? Onun yerine biz geçeceğiz.
Hey, şuraya bak.
Nasıl oynadığını görüyor musun Tsubasa?
Çok iyi oynuyor.
Hı, tamam Ishizaki. O halde izin ver o çocuk oynasın.
Hı hı.
Taro Misaki. Tsubasa'yı severim ama sanırım Taro da şirin biri.
E, Bayan Naruyama.
Çok şirin.
Aa, aa, bu öğretmenin nesi var böyle?
Ha?
Kaptan. Size maçtan önce söylediğim gibi. Burada asıl mühim olan Tsubasa'nın bana gol atıp atamayacağını görmekti. Ama sonunda kaybettim. Artık uzatmaları oynamanın benim için hiçbir anlamı yok. Bu maç benim için bitmiştir.
Dur Wakabayashi.
Kaptan. Hı? Mikami!
Korkak ve bencilce davranıyorsun Genzo. Henüz hiçbir şeyi kaybetmiş değiliz. Bak.
Umarım ayakkabılarım sana büyük gelmemiştir.
Sadece kendini düşündün Genzo. Burada Tsubasa'ya yenilen sadece sen değilsin. Seni başından beri takip eden arkadaşlarını yarı yolda bırakıp yenilgiyi kabullenip saklanacak bir yer mi arayacaksın kendine? İstediğin buysa eğer yapabilirsin. Sakın durma. Ama Genzo, seni bir daha görmek istemediğimi de bil.
Pekala. Oyun düzeni size açıkladığım gibi olacak, tamam mı?
Evet. Evet.
Misaki elinden geleni yapıp Tsubasa'ya destek olacak.
Tamam, merak etme koç.
Harika.
Tamam, kabul ediyorum. Tsubasa karşısında yenildim. Beni bağışlayın.
Ama ben hala Shutetsu'nun kaptanıyım.
Kaptan.
Artık her şeyin farkındayım arkadaşlar. Bu maçı kesinlikle kazanmamız gerekiyor. Hı hı. Şu andan itibaren bu gerçek bir Shutetsu maçı olacak. Anlaşıldı mı?
Evet.
Hadi gidelim o halde.
Evet.
Hadi. Hadi. Hadi gidelim.
Sadece on dakika daha çocuklar, sakın vazgeçmeyin.
Başarılar. Benim yerime oynadığını unutma sakın.
Çok yaşa! Çok yaşa! Misaki! Bayan Maruyama! Tsubasa!
Seni geçmeleri kolay olmayacak Genzo.
beş dakikalık ara sona erdi. Oyuncular sahaya çıktı. beş dakika birinci yarı, beş dakikada ikinci yarı için oynanacak. Bakalım eşitlik bozulacak mı?
Bekle beni Wakabayashi.
Hadi gel Tsubasa.
Bu uzatma kısmında maç sırasında sakatlanan Ishizaki yerine Misaki oynuyor.
Tsubasa!
Misaki Tsubasa'ya doğru akıllıca bir orta yapıyor. Ve onun şutunu çekiyor. Wakabayashi topa doğru çıkıyor. Ve Wakabayashi harika bir kurtarış yaptı. Ama bundan uzatma dakikaları ve Shutetsu takımının zorlandığı kolayca görülüyor. Nakatsu'nun yeni ikilisi maçta hakimiyet kurmuş gibi. İkisi de harika bir oyunculuk sergiliyor.
Az kalsın gol olacaktı.
Wakabayashi iyi bir kaleci. Ama Misaki sen de çok iyisin.
Pekala, bu defa başaracağız.
Şu ana kadar Nakatsu'nun tek hücum oyuncusu Tsubasa'ydı ama Misaki'nin takıma katılmasıyla artık daha güçlü ve hızlı hücumlar yapabiliyorlar. Böyle harika bir oyuncuya sahip olsalar her güçlüğün üstesinden gelebilirler.
Belki artık başarabiliriz.
Belkisi falan yok. Bunu kesinlikle biz kazanacağız.
Peki şimdi ne yapacağız?
Artık sadece Ozora değil. Bir de şu yeni oyuncu var, unutma.
Ve oldukça hızlı görünüyor.
Misaki de çok iyi bir oyuncu. Hadi toparlayın kendinizi. Kimi alırlarsa alsınlar sakın ama sakın moralinizi bozmayın. Onlara on sekiz numaralı hızlı saldırımızı göstereceğiz. Neye uğradıklarını şaşıracaklar. Anlaşıldı mı? Evet. Başlayalım. Hadi.
İşte geliyor.
Şutun şimdi de nokta paslarıyla oyun kuruyor.
Koşun.
Bu harika. Misaki pası gördü ve araya girerek topu kaptı.
Tsubasa!
Tamam. Hey, geri dönün, koşun.
Misaki ve Tsubasa ikisi birlikte kaleye doğru gidiyor. Acaba bu defa ne yapacak?
Bu harika değil mi koç? Oyun tamamen bizim kontrolümüzde gidiyor. Bu çocuk çok iyi futbol oynuyormuş doğrusu.
Ah, şu an çok heyecanlıyım. Takımımıza katıldığı için çok memnunum.
Tsubasa ve Misaki. İkisi de takımda olduğu sürece asla kaybetmeyiz. Asla.
Düşünüyorum da Ishizaki, keşke sen daha önce sakatlansaydın.
Aa, aa, aa. Bu hiç komik değil koç.
Hadi Misaki koş hadi. Tsubasa, seni sonuna kadar destekleyeceğim.
Tsubasa ve Misaki arasında çok güzel paslaşmalar oluyor. Ve Şutetsu kalesine ulaşmalarına çok az kaldı.
Nakamoto, ikisini birden takip etmeyi bırak. Sadece birini tut.
Tamam.
Bu hiç iyi değil. Uzatma başladığından beri ardı ardına hücumlar yapıyorlar. Böyle giderse maçı Nankatsu kazanacak.
O kadar emin olma. Bence Genzo kalesini ne pahasına olursa olsun koruyacaktır. Daha önce Tsubasa karşısında birebir oynamıştı. Ama şimdi kaptan olduğunu hatırladı. Ve bu defa kazanmak için takımından yardım alıyor. Sanırım artık futbolun bir ekip oyunu olduğunun farkında.
Takasugi, Shimada, sol tarafı alın. Tamam, Tsubasa'yı tutmaya devam et Nakamoto.
Yani artık tek rakibi Tsubasa değil, sahadaki tüm futbolcuları rakip olarak görmeye başladı. Artık topu daha iyi takip ediyor ve sabırla kalesinde bekliyor. Sadece zafere odaklanmaktan vazgeçti. Bu yüzden kalesine çekilen her şuta çok daha esnek ve rahat biçimde cevap verecektir.
Misaki bir pas.
Hadi çek şutunu Misaki.
Sol ayağıyla bir şut çekti ve Wakabayashi yine yakaladı. Çok güzel bir kurtarış oldu. Wakabayashi oyuna tamamen odaklanmış durumda.
O sert şutu nasıl tutabildi?
Bu maçta gizli hünerlerini ortaya çıkardın Genzo. Artık çok daha güçlüsün.
Ve hakemin düdüğüyle birlikte ilk yarı sona eriyor.
Genzo, sen iyi bir lidersin.
Bay Mikami.
Pekala, elinizden geleni yapıp her şeyinizi ortaya koyun çocuklar. Sadece beş dakika kaldı.
Evet. Zafere ulaşmak için sana ihtiyacımız var. Baksana Misaki, sen futbol oynamayı nerede öğrendin?
Aslında Japonya'nın her yerinde.
Babam bir yerden diğerine yolculuk eden bir ressamdır. Beni de yanında götürdüğünde her yerde oynadım diyebilirim. Ama buraya Nankatsu'ya taşındığımız için çok mutluyum Tsubasa. Şuraya bak, burada birçok arkadaşım oldu benim.
Bence sen bizden daha farklısın. Hem iyi futbol oynuyorsun hem de Ishizaki'nin bileğini burktuğunu anladım.
<laughs> Onu sürekli okuduğum futbol kılavuzundan öğrenmiştim aslında. Ara sıra ilk yardım bölümüne de bakarım. Bir gün işe yarayacağını biliyordum.
Aa, şimdi anladım. Pekala Misaki. Bu beş dakikada elimizden geleni yapmalıyız.
Evet, Kaybetsek bile en azından denedik diyeceğiz.
Tamam mı? Hı hı.
Başarılar dilerim Tsubasa.
beş dakikalık ikinci yarı az sonra başlayacak. İlk golü atan takım büyük ihtimalle bu maçın galibi olacak. Başlama vuruşunu Nankatsu yapacak. Şutetsu topu kontrolünü ele geçirdi.
Koş Taki, daha hızlı.
Şutetsu bu defa farklı bir plan uyguluyor. Topu Taki'ye pas verdiler.
Hadi Şutetsu. Çok iyi. Devam et. Devam et.
Şimdi de topu Izawa'ya pasladılar. Acaba şut çekecekler mi? Evet, kaleye mi gidiyor? Hayır, topu santrafor Kishiko'ya doğru ortaladılar. Küçük sert bir şut çekti ve top dışarıda. Bu hücumu geri püskürttüler. Şutetsu'nun hızlı saldırısı golle sonuçlanmadı.
Çok iyi kurtarıştı.
Olamaz.
Şutetsu'nun hala bir fırsatı var. Bu uzatma dakikalarının ilk köşe vuruşu olacak. Yetenekli golcü Kisui muhteşem sıçrayışlarıyla Izawa ve stoper Takasugi hepsi rakip sahada bekliyor.
Dikkatli olun arkadaşlar. Bize oyun oynamaya çalışacaklar.
Gözünüzü toptan ayırmayın.
Tamam.
Köşe vuruşunu Taki yapacak.
Taki! Hı? Beni bekle.
Kaptan. Kaptan.
Ha?
İnanılır gibi değil. Kaleci Wakabayashi hücuma destek vermeye gidiyor. Taki vuruşunu yaptı.
Aa!
Wakabayashi'den uzun bir şut geliyor. Ve gol oldu. Shutetsu takımı büyük bir baskı uyguladı ve sonunda Wakabayashi rakip kaleye kadar gelerek gol attı.
Wakabayashi artık daha sakin olduğundan maçın neresinde müdahale edeceğini biliyor. Topa ortalama bir saha oyuncusundan daha iyi vuruyor. Ve çok sert şutlar çekebiliyor.
Shutetsu iki bir öne geçti. Bu skor değişmezse Shutetsu maçın galibi olacak.
Kaptan, bu skoru korumak için ne yapmamız gerekiyor sence?
Kuş kafesi. Kısa paslarla vakit geçirebiliriz.
Eğer bu maçı kazanacaksak bunu kuş kafesiyle yapmak istemiyorum çocuklar.
Kaptan.
Bu skor bizim gibi bir takım için yeterli değil. Ben daha fazla gol istiyorum.
Evet, evet, evet.
Koç, sence Shutetsu takımı yani Wakabayashi normalde olduğundan farklı davranmıyor mu?
Evet, aslında ben de tam olarak bunu düşünüyordum. Tsubasa'yı düşünmekten vazgeçip sadece futbol düşünmeye odaklandı. Artık takımıyla birlikte oynayacak. Ve bu da diğer oyunculara moral verecek.
Mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Tsubasa, maçın bitmesine daha çok var.
Dinleyin. Bu maçı henüz kaybetmedik. Kalan zamanı iyi değerlendirebiliriz.
Hatırlıyor musunuz? Birbirimize her ne olursa olsun elimizden geleni yapacağımıza dair söz vermiştik.
Dinleyin çocuklar. Aslına bakarsanız şu ana kadar yaptıklarımız bile büyük bir başarı sayılır. Ama bunu sürdürmek zorundayız.
Ya durumu eşitlemeliyiz ya da bu maçı kazanmalıyız arkadaşlar.
Evet. Ben aranızda yeniyim ama Nankatsu oyuncusuyum. Sonuna kadar sizinle beraber savaşacağım.
Pekala, şimdi sıra bizde.
Ben sana güveniyorum Tsubasa. Mutlaka kazanacaksın. Daha ne bekliyorsunuz? Hadi bağırın. Tsubasa, Tsubasa çok yaşa. Tsubasa, Tsubasa çok yaşa.
Çok yaşa.
Tsubasa çok yaşa.
Tsubasa, çok yaşa. Tsubasa.
İkinci yarının bitmesine bir dakika kaldı. Shutetsu Wakabayashi'nin attığı golle iki bir öne geçmiş durumda. Bakalım Nankatsu durumu eşitlemeyi başarabilecek mi?
Hadi Tsubasa.
Tamam, mutlaka bir gol atmalıyız. Kaleye!